Hem kolay taşınabilir olması hem de çocuk şarkılarını daha rahat çalıp söyleyebileceğimi düşündürdüğünden ukulele öğrenmeye karar verdim. Azimliydim, yapabilirim dedim ve gerçekten de kısa bir süre içinde öğrendim. Ukulele basit yapısı ve kolay öğrenilebilirliği ile küçük yaş gruplarına uygun harika bir enstrümandır. Ailemle Eğitim Yolculuğu projesini duyduğumda ben zaten bunu iki yıl önce yapmıştım dedim. Öğrencilerime ukulele öğrettiğimde velilerime de çorbada tuzlarının olması gerektiğini söyleyip hep beraber bir konser verdik. Çocuklarım çaldılar, veliler söylediler.